Herkese merhabalar, ben Nail Furkan. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arpa işletiyoruz. Ve şimdiden herkese söyleyeyim, bin aboneyi geçtik. Herkese teşekkür ediyorum. Yani inşallah şöyle güzel yerlere varabiliriz. Sizin desteklerinizle arkadaşlar. Arpa işletiyoruz bugün. on sekiz dönüm arpa var. Yok, on sekiz değil. Ben biraz fazla söyledim. on dört dönüm. İçeri geliyor. Neyse. Kanala abone olmayı ve aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Güzel bir vlog. Güzel bir video. Hadi bakalım. Daha ikinci arabayı falan boşaltmadılar değil mi? Bu herhalde bir depoda alır mı? Yarım depo falan alır herhalde. Biçer depoyu boşaltmaya geldi. Şuna niye boşaltmadı? Neyse ben biçere bineyim. Evet arkadaşlar, şimdi biçerin içine bindik. Abimiz de işliyor. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyiz abi, işte uğraşıyoruz. Harman geldi, başladık.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. iki bin yirmi üç sezonunuz.
Hayırlı olsun. İyi. Evet, biçeri değiştirdin de geçen sene anlattık bayağı, anlat dedin ya.
Evet, iki bin yirmi üç model.
iki bin yirmi üç model. Her sene değiştiriyor zaten herhalde abi.
Bazı.
Bazen. Kaç tane değiştirdim ben unuttum da geçen sene söylemiştin.
Geçen sene iki bin yirmi iki idi. Bu sene de yirmi üçüne Şükrü Tekin'in arpasına başladık.
Evet.
Verim inşallah bir buçuk tonun üzerinde.
İnşallah.
Evet.
Arpa sağ ol abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah güzel bir şekilde ton alırız.
İnşallah.
İnşallah.
Allah herkese hayırlı kazanç versin.
Amin, amin.
Kaza bela vermesin.
Amin. Zaten herhalde siz de bizim burada işleyeceksiniz daha.
Evet.
Daha onun da videosu gelecek.
Tamam.
Çok YouTube kullanıcısına denk gelmiş video çekene. Değil mi abi?
Evet.
Alışmışlar artık iyice yani benim de böyle çekmem pek ilk değil yani.
Evet. Hatay'da, Maraş'ta.
O Hatay'dan Maraş'tan da.
Ya orada çekerler. Kendine gelip çekerler. Aynen.
Ha, kendi tarlaları olsa da olmasa da yani.
Çekerler.
Anladım. Ama biz hem bu işi yapıyoruz hem de çekiyoruz abi. Yani sonuçta
Evet.
insanlar görsün harmanı, köylüler ne yapıyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar depo neredeyse dolmak üzere herhalde. Ben pek bilmiyorum da. Dolmak üzere. Arka taraf boş gerçi de. Bir tane daha kıvranır herhalde.
Öğrenmiş.
İkinci arabaya geçildi. Şimdi Bahattin abi bu biçer kaç para?
iki yüz otuz beş bin euro.
iki yüz otuz beş bine doğru. Çok pahalı.
Pahalı.
Ama hep New Holland, hep New Holland var sizde.
He.
Böyle Claas'ta falan hiç
Yok.
beğenmiyor Claas'ı pek.
Ya bizim orada bu gidiyor.
O gidince de buna
He.
aslında sarı güzeldir. Arpa buğdayın sarısı da ya.
He. Aynen öyle.
Boru falan çıkmadı değil mi kenarlarına?
Çıkmadı.
Ha iyi. İyi toplamışız demek.
Babanla bir dolandık.
Şu aşağı taraf biraz göklük vardı ucunda Bahattin abi.
Yok. Yok kurumuş.
Kurumuş mu? Bu sene harman boyunca bayağı bir YouTube'a video çekeceğiz.
Çek çek.
Samanlılarla.
He.
İşte samansız biçer. Zaten sizle buğday işlerken ikinci videoda da olacak zaten.
Tamam.
Onda bir hafta sonra falan diyordun değil mi?
Hı.
Millet baya baya herhalde işletmeye başladı her.
Başladı.
Bayramdan sonra herkes ağırlık verdi.
Arpalar işleniyor ya.
Ya, zaten arpalar bittikten sonra da
Buğday daha işlenmiyor.
buğdayı. Neyse Allah izin versin de şu buğday şeyi hemen bitirelim ve harmanı atlatalım.
Tabii.
Harman biraz stresli geçer.
Aynen öyle.
Geniş ama ya. Yani kabin. Ha, tilki deliği vardı orada. Onu unuttum bak, söyleyecektim. Allah'tan vallahi fark ettim Vahdettin abi.
Bir şey yok.
O kamera falan da var.
Para var.
Bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yavaş yavaş arpanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Depo doldu. Bunun deposu bayağı büyük herhalde ya. Bir türlü dolmadı ama.
dört ton alır. Depo doldu.
Doldu mu? Tam videoya başladık yeniden.
He. dört ton arpa alır, beş ton buğday alır.
Bayağı büyükmüş.
He.
İşte iki bin yirmi üç biçeri olunca. Şu tablaları biraz daha büyütseler aslında. Var mı onlar?
Bu Türk standartlarına göre ya.
Ha. Yurt dışında filan
Yurt dışında var büyük arpa.
var. Ben internetten gördüm abi.
He.
Adamların koskoca uzunlukta şey var ya, tablası falan var. Zaten iki gitti mi geldi mi tarlanın yarısı gidiyor.
He.
Şu tarafa doğru son artık. Tam bu karavanın olduğu yerde bitiyor. Bu taraflar iyi ya.
İyi güzel.
Boylu. Şu taş olan yerler abi pek kalkmamış. Boyu.
Bu boyu vardı da toprağına göre yani.
Toprağına göre. Günde ne kadar işliyorsunuz mesela? Değişir de gerçi.
Değişir.
Ortalama. Tamam.
Ortalama yüz dönüm, yüz yirmi dönüm.
Gayet iyi yani. Şimdi depo doldu. Arabaya depoyu boşaltmaya gidiyoruz. Üç araba hemen dolmayabilir de. Gibi. Şuna biraz daha dökeceksin herhalde abi. O ezme yapılacak ya. Babam söylemiştir gerçi.
Evet arkadaşlar, dışarıya çıktım. Şöyle aşağı ineceğim. Vallahi toz olmasa mı iyi? Ne sap var ya. O değil, toz da üzerime geliyor. Arpa tozu kaşındırır. Vallahi iyi sap var. Bakın. Kenara çekilelim de. Vallahi toz gelirse kaşındırır. Bu sene saplar iyi. Biz bu tarlayı üç senedir balya yaptırıyoruz. iki yüz ile yüz seksen arası falan balya çıkıyor. Bu sene kesin iki yüz elli üç yüz arası olabilir. Çünkü bayağı bir sap var. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi. Biçer iki bin yirmi üçmüş. Az kaldı da. Vallahi üzerime üzerime geliyor.
Bu sene sap sıkıntısı da yok. Arpalar, arpalar işleniyorsunuz. Bir de şöyle çekeyim ve biçere bineceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle az kaldı. Şimdi biraz da Bahattin abiyle sohbet edeceğiz. Bahattin abi biçerciliğe nasıl başladı?
bin dokuz yüz seksen yedide başladım.
Evet.
İlk biçere sekiz bin kırkla başladım.
Tamam.
Ondan sonra sekiz bin elli beş aldık bin dokuz yüz doksan birde.
Evet.
iki bin dörde kadar sekiz bin elli beşte çalıştık. iki bin dörtte T C elli altı aldık. T C elli altıdan sonra elli yetmiş aldık. elli yetmişten sonra beş seksen aldık.
Kaç?
Kısacası iki sene, üç seneye bir biçer değiştik.
Hep yeniliyorsunuz.
Yeniliyoruz.
Aslında bir bakımdan da iyi.
Çiftçinin iyiliği için, hasatta tane kaybı yapmamak için.
Ve kayıp olmaması için.
Tabii.
Ve de verimli işlemek için.
Tabii.
Tahminen kaç biçer değiştirdiniz o zamandan bu zamana kadar?
üç, dört, beş, altı.
Altı. Bundan mı altı?
Bundan yedi biçer oluyor.
Ha, bunlar, bunlar yedi biçer oluyor. Aslında az gibi geliyor da insanlar şu anda ama az da değil.
Evet.
Şu son üçgen yer kaldı. Ve bizim bu tarladaki arpanın son zamanları. Yani son zamanlar değil hatta son dakikalar diyelim.
Evet.
Son zamanlar ne?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi. Şimdi arpayı komple işledikten sonra ne kadar geldiğini falan da biliriz artık. Gibi.
Aşağı yukarı bir ton, bir buçuk tonun üzerinde verdi. Bir buçuk ton falan verdi.
Ben şöyle yürüttüm bir de ben evdeyken düşündüm. Kesin bir buçukla bir ton arası verir dedim de.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Ya ben bizim köyde işletenler falan var. Onlar hep iki ton falan gelmiş dönümüne.
Tabii tarlanın durumuna bağlı. İyi tarla verir.
İyi tarla verir. Suyu almış tarlada verir.
Tabii.
Geçen sene miydi? Bizim kıraç arpayı siz mi işlediniz köyün arkasında?
Evet. Geçen sene verim yoktu.
Verim yoktu. Yağış yoktu o kadar.
Yağış yoktu. Bu sene yağmur, bereketli bir yağmur yağdı.
Evet. O iyi oldu. Eski günler, eski yıllardaki gibi.
Tabii.
İyi ama çürütmedi ya Bahattin abi.
Yok, çürütmedi. Yani şu anda güzel yani.
Şu anda güzel. Allah'tan dolu falan olmadı.
Olmaz inşallah. Ha.
Neyse şu harman atlattıktan sonra yağışlar geri geliyor ama yağış yağış varmış.
Geliyor mu yağış?
Ya tabi şu bugün ayın kaçı?
Bugün ayın üçü.
Üçü mü? İşte dokuzuna kadar mı? on ikisine kadar mı ne? Güneşli yani. Kavurucu sıcaklıkları gösteriyor Bahattin abi.
Sıcaklar artıyor mu?
He, sıcaklıklar artıyor ama ondan sonra on üçünden sonra da yağış falan gelecek.
Yağış mı gösteriyor?
Yani gösterme değil. Bizim köyde bir abi var. Onun da tanıdığı birisi var.
He.
O ondan haberi alıyor. Hatta hava durumu ile uğraşıyor.
Anladım.
O adamın ismi de neydi ya? Unuttum ya. Ha, Kuddisi, Kuddisi. Kuddisi Demir. Hava durumuyla falan ilgileniyor. Twitter'da falan işte tweet falan atıyor. Arman bittikten sonra yağsın yeşilliklere yani şu yeşilliklere falan iyi olur.
Tabii.
Yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Aslında var ya sonunda böyle güzel yani. Yine doldu herhalde.
Orayı komple alır mı yoksa?
Alır.
Alır. Biçercilik gerçekten de çok zor iş. Bence ya.
Zor bir meslek.
Zor. Ya bakımı var.
Tabii.
Sürmesi bir ayrı da onu bileceğim. Yani normal araba gibi falan değil herhalde.
Değil tabii.
Ben sürdüm de geçen sene. Bahattin abi verdi. Dıkattır dedim herhalde abi tarlada.
Yok.
Değil. E?
Geçen sene sürdüm, kullandım içeri.
E geçen sene kullandım da yani yine de zor yani.
Zor tabii.
Ve bitti.
Bitti.
Bitti. Ve tarla tıraşlandı, tertemiz oldu. <laughs> Şimdi arpayı arabaya boşaltmaya gidiyoruz.
Evet abiciğim.
Aslında o ikinci araba dolmadı değil mi? Tam.
Tam doldu içi.
Bundan tam dolacak.
O arkaya atılacak.
Ha. Yani iki buçuk araba falan olacak.
Aynen öyle.
Ve gidiyorlar. Düdük çalın diye işaret ettim ama etmediler. Neyse. Tertemiz oldu. İki buçuk araba geldi. Şu araba ezme olacak. Bu ikisi garaja yıkılacak. Evet arkadaşlar, şimdi arpa bitti. Babam eve gidiyor. Düdük çalıyor. Tabii işlettik artık. Rahatladı. İki buçuk motor arabası çıktı. Şimdi ben hatı bekleyeceğim, eve gitmeyeceğim. Hatta şöyle ayçiçeğe de bakabiliriz. Vaktimiz var. O değil de. Valla bu sene var ya sap maşallah. Müthiş ya. Valla sap çok. İşte ayçiçeğine bakalım. Ayçiçeğimizin son durumu nedir? Daha ayçiçeğini de hiç sulamadık. Yarın suyuna başlayacağız. Yarın damlamayı çalıştıracağız. Daha bir de kontrol edilecek. Bir hafta sonra da buğday var ileride. Buğdayı da işletiriz Alper abiyle. Ayçiçek artık kafayı açmaya başlayacak.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi maşallah ayçiçeğimizin durumu da iyi. Yalnız biraz susadı sanki. Şöyle zaten belli oluyor yapraklarından. Ama yarın hemen çalıştıracağız. Pancar zaten pancarın suyu bitecek bugün. Son bir at kaldı, onu değiştireceğim. Ve ayçiçeği sulayacağız. Sonra bir hafta bir hafta sonra aslında buğdayı işletiriz. Sonra köyün arkasını işleteceğiz. Köyün arkasında şeyleri işleteceğiz. Doğu taraftan gelen biçerciler, yani samancı, saman biçerlerini işleteceğiz. Yani harman başladı bizim burada. Şöyle tarlamız bitti. Burayı balya yaptıracağız. Ama burada kesinlikle çok balya çıkar ya. Arkadaşlar siz de bir tahmininizi yapın, tamam mı? Şu tarladan sapı görüyorsunuz videoda. Tahmininizi yazın yorumlara. Kaç balya çıkar? Yani her sene burada yüz seksen ile iki yüz arası balya çıkıyordu. Bu sene sap bayağı bir fazla yağıştan dolayı. Ben kendi tahminimi söyleyeyim. iki yüz elli ile üç yüz arası, yani iki yüz yetmiş iki yüz altmış olabilir. Siz de yazarsanız sevinirim yorumlar kısmına. Yani bilmek isterim yani. Beni izleyenler de şöyle bir tahminlerini yazarlarsa sevinirim açıkçası. Evet. Şöyle biraz daha gösterelim. Bakın yaklaştırdım biraz daha. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir video çektik. Güzel bir vlog çektik. Aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olun. Ve arpamızı işlettik. Allah izin verirse haftaya da buğdayımızı işleteceğiz. Hadi bakalım. Görüşürüz.